Arkadaşlar merhaba. Bugün AdwCleaner isimli bir yazılımdan bahsedeceğiz. AdwCleaner tarayıcımıza bulaşmış olan virüsleri temizlemek için kullanılıyor. Mesela ana sayfanın değişmesi, tarayıcı ana sayfasının değişmesi, hatta ve hatta şu da olabilir. Bilgisayarınızın alt köşesinde, işte ne bileyim üst köşesinde, herhangi bir bölgesinde çıkan reklamlar söz konusudur. Ne bileyim, istediğiniz web sitesine ulaşamıyorsunuzdur. Sizin kurmadığınız programlar bilgisayarlarınıza kurulmuştur veya bunları kaldıramıyorsunuzdur. AdwCleaner tamamen bu işe yarıyor. Malwarebytes firması tarafından geliştirilmiş bir yazılım. AdwCleaner'ı edinmek çok basit. Hemen Google'ı açalım. Şu şekilde göstereyim ben iki sayfayı da. AdwCleaner şeklinde yazdığımızda Malwarebytes'ın kendi sitesinden de indirebilirsiniz. Ben şu an buradan indirdim. Ama biz yine kendi sitesinden indirelim. Gördüğünüz gibi free download, tamamen ücretsiz bir yazılım. Free download linkini tıklıyoruz. Tools Lib'e gönderiyor ve indirme işlemini başlatıyoruz. Programımız direkt exe olarak iniyor. Herhangi bir kurulum gerektirmiyor. Exe dosyasını çift tıklattığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu dillerin arasında Türkçe de mevcut. Türkçe dil desteği de sunan bir yazılım. Bize sadece burada tara demek düşüyor. Şu anda gerekli incelemeleri ve taramaları gerçekleştiriyor programımız. Yapsın. O onu yaparken AdwCleaner'ın <clears throat> önceden Malwarebytes firmasıyla çalışmıyordu. Ayrı bir bağımsız geliştirilen bir yazılımdı. Sonradan demek ki haklarını satın almışlar ve kendi bünyelerine dahil etmişler. Açık kaynak kodluydu. Şu anki durum öyle değil. AdwCleaner'ı kapattılar kaynak kodlarını ve artık bilinmiyor. Saklıyorlar. En azından yeni sürümlerinde öyle. AdwCleaner artık işini bitirdiği zaman her zaman olduğu gibi işletim sistemini yeniden başlatmak durumunda. Şu anda mesela benim sistemimde 8 tane problem çıkmış. Ben bunları temizle diyorum. Diyor ki enfeksiyonlar gerçekten de silindiğinden emin olabilmek için tüm programlar kapatılacak. Lütfen diyor işlemlerinizi kaydedip tamama basın. Ben şu an iptal edeceğim çünkü tamama bastığım zaman işletim sistemim reset atacağından, yeniden başlayacağından bu kayıtta <laughs> olmamış olurdu. O yüzden ben bunu iptal ettim.
AdwCleaner oldukça hızlı, küçük, ücretsiz ve basit bir tarayıcı ve bilgisayardaki basit reklamları engellemek için, tarayıcı virüslerinden kurtulmak için, ana sayfa değişme problemlerinden kurtulmak için geliştirilmiş oldukça hoş bir uygulama. Türkçe dil desteğinin gelmiş olması da çok hoş olmuş. Önerdiğim ve kullandığım, gerekli durumlarda kullandığım bir yazılım. Sizlerin de kullanmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni dinlediğiniz için hepinize de teşekkür ederim.